Bazen bir ortamdan çıktıktan sonra kendini yorgun, eksik ya da garip bir şekilde değersiz hissedersin. Ama tam olarak ne olduğunu kendine açıklayamazsın. Bir tatsızlık yaşanmamıştır, kimse sana bağırmamış, seni açıkça küçümsememiştir. Sohbetler neşeli görünür, kahkahalar konuşmaların içinde eksik değildir. Yine de bir gariplik vardır. Zihninde savunmalar, sorgulamalar yaparsın. Belki de sonunda kendinden kuşkulanırsın. Ben mi fazla hassasım dersin. Hayır, sen hassas değilsin. Sadece örtük, yani gizli bir zorbaya maruz kalmış olabilirsin. Zorbalar her zaman kaba, öfkeli ya da sert değildir. Zorbalık bazen en zarif kelimelerin arkasına saklanır. İyi niyet, dostluk ya da sadece fikrimi paylaşıyorum maskesiyle gelir. İşte bu içeriğimiz zorbalığın örtük işaretlerini kolaylıkla fark edebilmeniz ve kendinizi nasıl koruyacağınızı desteklemek için hazırlandı. Başlamadan önce bize destek olmak isterseniz videomuzu beğenmeyi ve yeni içeriklerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. O halde hazırsanız başlayalım ve zorbalığın maskesini indirip gerçekte ne olup bittiğini görmek için kullandıkları manipülatif yöntemlere gelin hep birlikte göz atalım. Örtük zorbalığın ilk işareti pasif agresif tavırlardır. Bu ne anlama mı geliyor? Karşınızdaki kişi açıkça söylemek yerine iğneleyerek sizi küçümser. Cümleleri genellikle yumuşak gibi görünse de içeriği serttir. Mesela bir başarınız hakkında "senin gibi biri için bile fena değil" der. Bu ifade bir övgü değil, aksine yergi içerir. Aslında bu cümle "senin çıtan düşüktü, buna rağmen beni şaşırttın" demektir. Güya destek var gibi görünür ama aslında seni ortalamanın altında biri olarak tanımlar. Bir diğer işaret, yakalandığında kendini kurban gibi göstermesidir. Sen karşı tarafın tavırları hakkında rahatsızlığını dile getirince bir anda mağdur rolünü üstlenir. Sorumluluk almaz, seni suçlu hissettirmeye çalışır. Ben sadece yardım etmek istemiştim. Asıl niyetim iyi olduğu için senin tarafından eleştirilmemem gerekir, kırıldım gibi ifadelerle seni vicdanınla bastırır. Bu da duygusal manipülasyonun en sinsi türlerinden biridir. Gizli rekabet, gizli zorbaların kullandığı temel yöntemlerden bir diğeridir. Seni övermiş gibi yapar ama yanına kıyas, yarış, hatta küçümseme yerleştirir. "Eh, nihayet geç olsa da başardın, bravo" gibi ifadeler kullanır. Bu cümlede örtük olarak biz zaten başarmıştık, sen geriden geldin ama yetişmişsin, beklemiyordum gibi bir anlam gizlidir. Ve bu yaşadığını açıklayamasan da hissedersin.
Bu tür cümlelerle başarını gölgede bırakır, seni hep bir adım geride tutmaya çalışır. Kıyaslayarak manipüle etmek de başka bir örtük zorbalık işaretidir. Seni başkalarıyla kıyaslayarak değersiz hissettirmeye çalışır. Açıkça yetersizsin demez ama ima eder. Mesela bir başka arkadaşına örnek gösterip "Ayşe bunu harika yapıyor ama seninki de fena değil" der. Başarının karşısına bir kıyas koyar, seni onunla ölçer, sonra seni idare eder seviyesinde bırakır. Eğer bu tutumu fark etmezsen hem özgüvenin zarar görür hem de gizlice zorbalık yapan kişiyi onay makamı haline getirirsin. Gizli zorbaların en yıkıcı yönü özgüvenini sinsice aşındırmalarıdır. Küçük şakalar, alaylar, imalar, sonra tepki verirsen "Abartma, ne var bunda?" derler.
Mesela "Amma abarttın, sadece şaka yaptım" ifadesi senin hislerin gerçek değil, tepkin sorunlu demektir.
Bu, seni uyaran hislerine güvenmemen için bir tür manipülasyondur. Zamanla kendini, hislerini, algını sorgulamaya başlarsın. Acaba ben mi fazla alındım diye sık sık düşünürsün. İşte bu tarz tutumlar temelde birinin seni sinsice kendinle çarpıştırmasıdır. Peki kendimizi böyle bir zorbalıktan nasıl koruruz? Öncelikle zorbaca tutumların örtük işaretlerini fark ederek. Gizli zorbaları tanımak zordur ama yanında garip ya da huzursuz hissettiğin biriyle bir dahaki buluşmada nedeni belirsiz bir huzursuzluk, kendini açıklama çabası ya da "yine mi ben hassasım" düşüncesi zihninde belirirse bu videoyu hatırla ve işaretleri yeniden gözden geçir. Çünkü hissettiğin huzursuzluk duygusu gerçektir. Neyin seni huzursuz ettiğini anlamak, huzursuz hissediyorum diyen iç sesini duymak ilk adımdır. O iç ses bastırılmak için değil, seni olası bir riskten korumak için oradadır. Ona kulak ver, ne anlatmak istediğini anlamaya çalış. Hislerini yargılamadan, bastırmaya çalışmadan olup biteni sadece gözlemle. Artık biliyorsun ki o huzursuzluk duygusunun sebebi az önce saydığımız işaretler olabilir. Ve güzel olan bundan sonra gördüğünde onları kolaylıkla fark edebileceksin.
Peki, işaretleri öğrendim ve zorbayı fark ettim. Şimdi kendimi bu tutumlardan korumak için başka neler yapabilirim diye soruyorsan, bu konuyla ilgili yeni içeriklerimizi çok yakında paylaşacağız. Bu arada kişisel sınırlar ile ilgili geçmiş içeriklerimiz bu konuda destekleyici olabilir. Sınırlarını netleştirerek duygusal dünyanı zorbaca tutumlardan korumaya başlayabilirsin.
Peki ya sizin arkasında gizli zorbalık olduğunu sonradan fark ettiğiniz bir cümle oldu mu hiç? Yorumlarda deneyiminizi bizimle paylaşın ve bir başkasının örtük bir zorbalığı fark etmesine siz de katkı sağlayın. Eğer bu videodan fayda sağladıysanız içeriğimizi beğenmeyi unutmayın. Benzer içerikler için kanalımıza abone olabilir, yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.